Bugün Geyve Devlet Hastanesi'nin temel atma töreni için Ali Fuat Paşa'daki Ucube Köprüyü Geyve Belediyesi yıkamış. Yapmış olduğu bu güzel hizmet neticesinde köprüye çıkışlar sıkıntılı hale gelmiş. Ee, tırlar, yüklü tırlar rampayı çıkamıyor. Şu anda patinaj yapıyor. Ve karşılaştığımız tablo maalesef bu. Köprümüz iyi bir temizliğe bile gelemiyor.
Geyve Yöresi nokta com. Yörenin gözü kulağı ve sesi.
Köprüyü yok yıkamışlar abi.
He.
E, kurumayınca.
He, bagajlıyor arabalar.
Evet abi.
Allah.
Şimdi herhalde kepçeyle çekecekler bu tırları.
Evet, tır.
Hmm. Yan taraftan küçük arabalar geçiyor. Büyük arabalar geçemiyor.
Sanki mazot dökülmüş gibi ya.
Yok abi, mazot değil ya.
Yok yok, yani o açıya benziyor da yani.
He. Evet evet.
Tamam.
Yıkamışlar. Bugün açılış var Geyve'de. Herhalde onun için yaptılar.
He.
Tahmin ediyorum. Öyle tahmin ediyorum.
He. E onların çekici halat yokmuş mu ya? O onu çeker mi?
Abi kepçe de sığmadı. Oradan kepçe gelecek şimdi. Üst taraftan gelecek kepçe. Aşağıdan geldi olmadı.
Siz geçin geçin.